Evet, bunları konuşacağım konuğum Özlem Bayraktar Gökşen, Rota Portföy Başekonomisti. Hoş geldiniz yayınımıza, merhabalar. Teşekkür ediyoruz katılımınız için. Şimdi Amerika'da bir en kötüsü geride kaldı mı fiyatlaması, FED yetkililerinden yakın zamanda gelen açıklamalar. Özellikle istihdam verisi sonrası hani beklentinin neredeyse iki katına gelmesiyle bir arttırım daha olur mu fiyatlaması, Kasım ve Aralık toplantılarına dair arttırım ihtimallerini vadeli piyasalarda biraz daha yukarı çekmişti. Ama sanki bu hafta sonu yaşadığımız Orta Doğu'daki gelişmelerin ardından bir miktar daha merkez bankalarında, yani bunu Avrupa Merkez Bankası tarafında da gördük. Tabii SALT bununla da ilgili olmayabilir ama biraz daha sanki faiz arttırımlarına uzak duran bir konumlandırma var kendilerini. Siz hani yılın geri kalan FED için iki toplantısında ve majör merkez bankalarını, hani İngiltere'yi, Avrupa'yı yılın geri kalanı için nasıl bir patikada, nasıl bir duruşta değerlendirirsiniz?
Şimdi tabii son dönemdeki gelişmeler çok etkili olabilecek potansiyelde. Yani özellikle bu İsrail-Filistin gerginliğinin nereye doğru uzayacağı konusu çok büyük bir belirsizlik şu anda. Dolayısıyla söyleyeceklerimiz ya da beklentilerimiz aslında bu gelişmelerden biraz ari olarak devam edecek. Çünkü hakikaten orada nereye doğru gidildiği konusunda şu anda bir şey söylemek çok zor. Ama FED tarafında özellikle tarım dışı istihdam verisi sonrasında da işte istihdam artışları çok yüksek geliyor olsa da piyasanın yeniden ücret artışlarına yöneliyor olması ve orada aslında hafif de olsa soğuma emarelerinin yavaş yavaş alınıyor olmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Şimdi bir süredir daha önce sizle de konuştuk. Bir süredir yani şunun altını çizmekte fayda var. Benim gördüğüm kadarıyla FED aslında ekonomik verilerin ima ettiğinden çok daha şahin kalmaya özen gösteriyor. Bunun ana nedeni şu, çünkü büyüme halen kuvvetli. Çünkü para politikasının bu denli hızlı sertleştiği ve önemli oranda bir sıkılığa doğru gittiği bir noktada geçmiş dönemlerde, geçmiş yıllarda ya da işte böyle şokların yaşandığı yıllarda verilen cevap muhtemelen ekonomik aktivite tarafında çok daha sertti. Onu yaşamıyoruz şu anda. Yani bu para politikasındaki sıkılaşma döngüsüne rağmen ekonomik aktivite halen güçlü. Ve ekonomik verilerin, yani hangi verilerin aslında buna rağmen bir iyileşmeyi ima ettiğini söylüyorum? Örneğin enflasyon verileri, yani enflasyon verilerini bu hafta da göreceğiz. Son 3 aydır çekirdek veride bir düşüş var. Yani bunun artık bir trend niteliğine dönüştüğünü söyleyebiliriz. Elbette 4'ler civarında bir katılık görme ihtimalimiz var. Ve fakat bunu kompanse edecek oranda önemli bir faiz artırımı süreci yapıldı ve yüksek seviyelerde devam eden bir reel faiz var ve bu böyle de devam edecek gibi gözüküyor. Bunun yanı sıra istihdam piyasasında evet istenilen oranda bir soğuma yaşanmadı ama burada da emareleri aldığımızı söyleyebiliriz. Bir diğer konu bence hizmet sektörü kaynaklı bir büyüme söz konusuydu. Bugün IMF'nin Dünya Ekonomik Raporu'nun özellikle birkaç önemli sayfasını şöyle taradığımda hizmet tarafında, hizmet sektörü tarafında da artık yavaş yavaş doyuma ulaşıldığı ve burada da yavaş yavaş imalat sanayiyi de paralelinde devam edecek bir zayıflamaya doğru gidilebileceğinin işaretlerinin alınmaya başladığını görüyoruz. Dolayısıyla aslında burada para politikası sıkılaştırması ve bunun etkileri anlamında bir meyveyi almaya başladı Amerika. Buna rağmen Fed'in halen sıkı duruşunu daha da şahinleştirerek korumasının ana nedeni şu bence. Büyüme halen devam ediyor ve bir elimizden kaçarsa bu enflasyon bir tur daha faiz arttırmak için manevra alanı olduğunu düşünmüyorum ben Amerika'nın. Özellikle bu kadar borçlu bir ekonomi olarak. Sadece para politikası nezdinde de değil, yani bu kadar borçlu bir ekonominin düşünün ki maliye politikası tarafında da aslında eli artık o kadar da rahat değil. Dolayısıyla çok daha şahin bir söylemle ilerliyor. Şimdi son dönemdeki gelişmeler biraz daha sanki Kasım ayında bir faiz indirimi, arttırımı konusunu gündemden biraz daha çıkarmış gibi gözüküyor. Halen bence verilen mesajlar son derece belirsiz. Çünkü işte bir enflasyon verisini görmek isteyecekler muhtemelen. 2 Kasım'a kadar aslında o verileri bir takip etmek isteyecekler. Ama o 25 baz puan yapılsın ya da yapılmasın. Yapılırsa tabii kısa vadede piyasa fiyatlamasında etkisi olacaktır. Ama ana soru şu: ne zaman indirime başlayacak? Ve ben burada da naçizane ana senaryoda Fed'in şu anda ifade ettiği, projeksiyonlarına yansıttığı işte bir faiz indirimi gibi bir yerde olduğumuzu düşünmüyorum 2024 için. Aslında bu yumuşak inişi gerçekleştirebilme olasılığının çok daha yüksek olduğu bir ekonomi olduğunu düşünüyorum. Ve faiz indirim döngüsünün biraz daha yoğun olabileceğini, yani bir faiz indiriminden daha fazla olabileceğini düşünüyorum. Bunun ana nedeni de gevşemek isteyeceği için değil aslında. Enflasyon düşüşüyle beraber aslında politika faizini de Aynı paralelde devam ettirerek reel faizi aynı seviyede korumak. Yani aslında efektifte para politikasında herhangi bir gevşemeye gitmemek. Çünkü aynı seviyede tutmanız durumunda efektifte para politikasını sıkılaştırmış da olacaksınız. O nedenle genel görüşüm ABD tarafında, FED tarafında şu anda ima edilenden daha fazla bir sıkılaşma mesajı verildiğinin ama bunun 2024'te değişebileceği yolunda olduğunu söyleyebilirim aslında. Avrupa Birliği'nden bahsettiniz ya da diğer belki de gelişmekte olan ülkelerden de bahsettiniz. Burada tabii şöyle, gelişmiş ülkeler nezdinde biraz daha olumsuz ayrışan konu Euro bölgesi. Euro bölgesinde aslında yine daha önce konuştuğumuz üzere bir stagflasyon görünümü var. Ve fakat burada da enflasyondaki kazanımların biraz daha ön plana çıkma ihtimali özellikle son çeyrekte daha fazla. Bu enflasyon bekleyişlerini de biraz iyileştirebilir. Orada büyüme daha zayıf kalacak ama enflasyonda bir kazanım görme yolunda ilerlenebileceğini düşünüyorum. Büyümenin çok zayıf kalması dolayısıyla da ECB'nin aslında Fed'den daha montanlı faiz indirimlerine gidebilme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Gelişmekte olan ülkelerde ise aslında konu, yani nasıl gelişmiş ülkelerde Avrupa biraz ayrışıyorsa olumsuz tarafta, gelişmekte olan ülkelerde de Çin'in ayrıştığını görüyoruz. Orada da ana konu tabii konut piyasası ve bu konut piyasasında çıkan arızalara nasıl ve hemen mi, ne yönde cevap verileceği oradaki politika otoriteleri tarafından son derece önemli. Zaman zaman önemli hayal kırıklıkları yaşanabiliyor ya da çok geride kalınabiliyor. Oradaki sorunların iç yüzünü anlayabilmek de mevcut durumda veriler çerçevesinde anlamak biraz daha zor. Ama genel çerçevede bakıldığında ben 2024'ün dünya açısından yumuşak inişi destekler nitelikte devam edebileceğini düşünüyorum. O yüzden çok zor dönemleri geride bıraktıktan sonra tekrar bir dipnot düşmek isterim. Son dönemde yaşadığımız bu Orta Doğu'daki gelişmelerden ayrı olarak konuşuyorum. Oradaki gelişmelerin çok daha olumsuz bir yere evrilme ihtimali ve riski elbette var. Ama onu bir kenara bıraktığımızda aslında 2024 geçmiş yıllara göre biraz daha toparlanmanın kendini gösterebildiği bir yıl olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla aslında belki de gelişmekte olan ülkeler ve risk iştahı açısından daha olumlu bir yıl olma potansiyeli var bence.
Evet, yani söylediklerinize katkı olarak tabii Amerika'da özellikle maliye tarafta hani ciddi şekilde borçun artmasıyla artık Ukrayna'ya yapılan hibeler noktasında bile ciddi şekilde eleştirilerin geldiğini görüyoruz. Tabii ki Avrupa tarafında, yani Amerika için geçerli olan reel faiz durumu Avrupa ve İngiltere için geçerli değil. Yani artık Taylor kuralı falan zaten çoktan kaldırıldı ortadan da, yani Hedefledikleri enflasyonun iki katından daha fazla bir yerde olmasına rağmen faizler olması gerektiği yerde gibi biraz daha bekle gör tarafına Avrupa ve İngiltere geçmiş gibi gözüküyor. Şimdi IMF'in yaptığı değerlendirmeden de bahsettiniz. Biraz onu açmak isterim. 2024 için önemli riski yapışkan enflasyon ve zayıf büyüme olarak ve hani 3'ten 2.9'a toplam dünya için büyüme revizyonu da yani 3 ve alt seviyesi tabii ki malumunuz hani bir eşik seviye resesyon gibi aslında değerlendirilir. Özellikle de Çin tarafından daha zayıf bir katkı gelmesi burada ana belirleyici unsurlardan biri. Zaten Çin'den bir yeni teşvik paketi gelir mi beklentisi de bir miktar tatil sonrası, oradaki Golden Week sonrasında hani piyasaları uzak doğu tarafında toparlama şansı var mı diye değerlendiriliyor. Dolayısıyla hani 2024'te Amerika için yani kendi hane halkı tüketiyor, işte petrol tarafında artık ihracatçı, dışarıdan çok fazla bir ithalata gerek yok. Enerji fiyatındaki dalgalanma Avrupa'daki çok fazla kendini etkilemiyor. Doğalgaz tarafında bir bağımlılığı yok vesaire. Ama Avrupa ve Çin için yani 2024'te o yumuşak iniş senaryosu ya da stagflasyona dönüşmeden mevcut para politikasının gelindiği seviye yeterli olacak mı sizce? Yani Amerika sanki biraz daha kurtarmış kendini gibi gözüküyor ama hani dünyanın geri kalanı başta Avrupa ve Çin için yani aynı şey geçerli olacak mı? Bu IMF'in yaptığı uyarılar ışığında değerlendirecek olursak.
Aynen aslında bunları ön plana çıkartıyor. İyi bir toparlama yaptınız. Orada yani Avrupa ve Çin konusu sayılan riskler arasında. Yani hangi riskler var denildiğinde ilk sıraya aslında yine Çin'deki konut piyasasındaki gelişmeler, biraz önce konuştuğumuz şeyi söylüyor. İkinci olarak aslında yine emtia fiyatlarına ilişkin bir şok yaşanma ihtimalinden bahsediliyor. Bu da riskler arasında sayılıyor. Çünkü diyor ki aslında IMF şu anda mevcut olarak global anlamda ekonomi konjonktürde 3 ana güç var. Bunlardan bir tanesi hizmet sektöründeki iyileşme tamamlanıyor diyor. İkincisi sıkı para politikasının ve gelinen seviyelerin faizlerde aslında yavaş yavaş artık ısırmaya başladığı bir yere doğru gidiyoruz diyor. Üçüncüsü ise bir emtia şoku yaşandı. Amerika'da değil ama bütün dünyadaki enflasyon üzerinde çekirdek enflasyon, bakın enerji fiyatları diyorum ama çekirdek enflasyon üzerinde de yapılan çalışmaların çok önemli bir etkisi olduğunu söylüyor IMF. Yani dolaylı olarak aslında çekirdek enflasyonu da önemli oranda beslediğini söylüyor. Şu ana güçle devam ediyor konjonktür şu anda diyor. Dolayısıyla bunları takip edeceğiz. Bu bir miktar temkinlilik yaratıyor ama aslında yumuşak inişe doğru da gidiyor gibi gözüküyor dünya. İki ana ülke var. Bir tanesi Çin, bir tanesi de Avrupa. Bunlar takip edilecek. Çin'de real estate yani konut piyasası, Avrupa tarafında tabii ki emtia şoku yaşama ya da emtia fiyatlarında tekrar bir artışın yaratabileceği bir önemli arıza olabilir. Üçüncüsü aslında enflasyon bekleyişlerinde yavaş yavaş bir iyileşme yaşanmaya çalıştı. Bunu şöyle ifade ediyor IMF, aslında köşeyi döndü diyor enflasyon bekleyişleri. Ama işte orada herhangi bir politika hatası yaptığınızda, iletişimde herhangi bir gevşeme gösterdiğinizde o köşeyi tekrar geriye dönme ihtimali var enflasyon. Aslında ABD'nin en çok korktuğu, Fed'in en çok korktuğu riskin bu olduğunu düşünüyorum. Ben o yüzden biraz önce uzun uzun anlatmaya çalıştım Fed'in neden ekonomik verilerini ima ettiğinden daha şahin olduğunu. Aslında IMF de riskler arasında bunu sayıyor ve bir diğer saydığı konu da aslında eğer olur da dünya tekrar bir resesyonun eşiğine doğru gelirse burada hani para politikalarının bir manevra alanı var artık. Günün sonunda tabii enflasyonist bir takım etkileri olabilir ama o kadar yüksek seviyede ki hani oradan biraz çevirebilirsiniz ama maliye politikaları tarafında artık yer yok diyor. Çünkü dünya çok borçlu bir hale geldi diyor. Aslında bu dört ana riski ön plana çıkartıyor ama buna rağmen 2024 için mesela biraz önce söylediğiniz aslında çok ufak aşağı yönlü bir revizyon var 2024 için. Bu sene %3 bir büyüme öngörülüyor. Bir dahaki sene %2,9 bir büyüme öngörülüyor. Yani aslında rakamlara baktığınızda, enflasyona baktığınızda, enflasyonun da işte 5,9'lara bu sene gelmesi bekleniyor. Bir dahaki sene 4,8'e doğru yavaşlaması bekleniyor. Aslında yumuşak inişi gerçekleştirebilecek bir dünya ekonomisinden bahsediyoruz şu anda. Ama yanında bir sürü risk de var. Dolayısıyla risksiz olmuyor tabii. Her daim, her sene, her yıl bizim için ekstra heyecan yaratabilen riskler oluyor. Ama ben 2024 için mevcut durumda biraz daha olumlu bir yerde olabileceğimizi düşünüyorum açıkçası.
Özlem Hanım, peki programa dış piyasa ama yani son kalan 5 dakikamda bugün gelen veriler ışığında hani enflasyonda bu yılı nerede tamamlarız? Gelecek sene işte o büyümeden çok fazla ödünleşme vermeden enflasyon bir seviyelere gelebilir şeklinde ki Merkez Bankası Başkanı'ndan gelen açıklama, işsizlik tek hanede kalmaya devam ediyor ama alt detaylar çok umut vermiyor gibi. Yani bu yıl sonu enflasyon nerelerde tamamlanır sizin çalıştığınız modelde, gelecek yıl ilk çeyrek nerelerde pik yapar, tepe yapar ve 2024 sonu nerelerde sonlanır gibi yani geniş bir değerlendirme ama 4 dakika içerisinde rica edeceğim.
Hemen başlayayım. Şimdi Serdar Bey, ilk önce şunu belirtmek lazım. Sayın Gaye Erkan'ın bu büyümeden ödün vermeden de enflasyonla mücadele edilebilir başlığının öne çıkmasında Biraz yanıltıcı bir durum da var. Yani onun bir başı ve sonu var aslında. Genel çerçevede Sayın Erkan'ın söylediklerini okuyunca şunu anlıyorsunuz. Şunu diyor aslında Merkez Bankası Başkanı. Zaten enflasyon o kadar yüksek seviyede ki ve bu yüksek seviyeye gelmesi için tüketim o kadar körüklendi ki siz bu eksesif tüketimi biraz törpüleseniz bir takım rasyonel adımlarla zaten enflasyonda önemli bir kazanım sağlayabilirsiniz. Zaten 2024'ün ikinci yarısında beklenen de bu. Yani o dezenflasyon süreci dediğimiz yerin önemli bir kısmı baz etkisi. Yani siz ekstra bir politika adımıyla eksesif tüketimi biraz daha körüklemediğiniz sürece ve bir takım doğru adımlar attığınız sürece sadece baz etkisiyle bile 2024'ün ikinci yarısında önemli bir düşüş görülecek. Bunu söylüyor aslında Sayın Erkan. Diyor ki belirli bir eşik seviyeye kadar getirilebilir. Ama sonrası için ödün vermeden, büyümeden ödün vermeden, özellikle talep faktörleri tarafından ödün vermeden enflasyonu ya da fiyat istikrarına ulaşmanın mümkün olmadığını artık yani dünyanın bu enflasyon belası içerisindeki çırpınışlarından bunu zaten anlıyoruz. Ödün vermeden olmuyor. 2026'da tek haneli bir enflasyon hedefi var. Buraya doğru gidilirken de büyümenin daha sürdürülebilir, verimliliğin biraz daha arttığı ve zaman zaman da ödün verilerek devam edilecek bir süreçten bahsediyoruz. O yüzden Sayın Erkan'ın o söylemlerinin kısaca aslında şu andaki mevcut konjonktüre uygun olduğunu düşünüyorum. Zaten söz konusu meclise yapılan sunumun grafiklerine baktığınızda da eksesif tüketimin ne kadar çok ekonomiye zarar verdiğini de ifade ediyor. Hem enflasyon tarafında hem de cari açık tarafında. Tahminlere gelince şöyle diyebilirim. Enflasyonda biz yıl sonunu 67'ler civarında şu anda çalışıyoruz. 2024'ün Mayıs ayı itibariyle 75'lere yakın bir seviyeye gelinebileceğini düşünüyoruz ve yılı da 45'lere yakın bir seviyede tamamlanacağını düşünüyoruz. Politika faizinin bu minvalde aslında biraz daha yukarıki seviyede olması lazım. Hemen son şunu ekleyeyim. Bence yakın vadedeki en önemli gündem maddesi 2 Kasım'daki enflasyon raporudur, Merkez Bankası tarafından açıklanacak. Orada 2024 yıl sonu beklentisi olan %33'ü revize edip etmeyeceği çok çok önemli olacak politika faizi tahminleri için. %33 orada durduğu müddetçe aslında politika faizinde de benim daha da çok ileriye gitmeme gerek yok mesajı verilecektir. Dolayısıyla aslında burada yukarı yönlü bir revizyon da bekleniyor diyebilirim. Çünkü para politikası tarafında verilen mesajlar daha fazla adımın atılabileceği yolunda.
Evet, Rota Portföy Başekonomisti Özlem Bayraktar Gökşen'e değerli katılımı için çok teşekkür ediyoruz ve böylece Dış Piyasa programını sonlandırıyoruz. Reklamlardan sonra Ekotürk'te yayınımız devam ediyor olacak.